Hoş geldiniz. Libya gelişmelerini sizlere aktaracağım. Günlerden 7 Temmuz 2020. Bilindiği gibi Vatiyye askeri üssüne alçak bir saldırı düzenlenmişti. Fakat saldırıyı düzenleyen uçağın kimliği gizlenmişti. Yani uçak herhangi bir ülkeye ait bayrak takmamıştı. Fransız ordu sözcüsünden bunun üzerine bir açıklama geldi. Bilindiği gibi Fransa suçlanıyordu. Mali'den kalkan Fransız uçaklarının bu saldırıyı düzenlediği iddia ediliyordu. Fransız ordu sözcüsü Vatiyye'ye yapılan saldırıyla herhangi bir ilişkimiz yok açıklaması geldi. Öte yandan daha önce geçen haftalarda sık sık Türkiye'ye gelen İtalya Savunma Bakanı bugün tekrar ülkemize resmi bir ziyarette bulunacak. Fransa ne tarafta ise İtalya tam karşısında yer alıyor genellikle. Bu da dikkat edilmesi gereken bir husustur. Ama tabi İtalya'nın daha önce sürekli U dönüşü yaptığı da bilinen bir gerçek. O yüzden İtalya'da aşırı derecede güvenilmemesi gerekiyor. Libya Savunma Bakanlığı Müsteşarı Nemruş'tan da açıklamalar geldi. Nemruş, Vatiyye hava üssünü hedefleyen savaş uçağının Hafter'e ait olmadığına dikkat çekerek çok yakın bir zamanda tedarik edilmediği sürece Hafter'in böyle bir savaş uçağına sahip olamayacağını belirtti. Bu da büyük bir ülkenin Türkiye'ye karşı haince bir plan yaptığının bir göstergesidir. Yine Savunma Sanayi Müsteşarı Nemruş, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Sirte ve Cufra'ya saldırmasının Kahire'nin kırmızı çizgilerinin aşılması anlamına geldiği sözlerine yanıt verdi. Nemruş, kırmızı çizgileri belirleyen biziz ve bu çizgileri ne zaman çizeceğimize biz karar veririz diyerek Sisi'ye adeta bir Osmanlı tokatı atmış oldu. İtalya Dışişleri Bakanı Luigi Di Maio'dan da açıklamalar geldi. Avrupa Birliği'nin Libya'daki barış sorumluluğunu alması gerekiyor açıklaması geldi. Avrupa sessiz. Avrupa şu an uzaktan izlemeyi tercih ediyor. Fransa'yı ön plana atıyorlar. Fransa bölgeyi kışkırtmaya çalışıyor. Özellikle Türkiye'nin üstüne gitmeye çalışıyor. İtalya sanki Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin ve bizim yanımızdaymış gibi gözüküyor. Fakat gerçekte de böyle mi? Bunu yakında göreceğiz. Libya Dışişleri Bakanı Muhammed Tahir Siyala'dan da açıklamalar geldi. Türkiye'nin Trablusgarp Büyükelçisi Serhat Aksen ile görüşme gerçekleştirdikten sonra şu açıklamalarda bulundu. Libya'daki mevcut durum son dönemde Türkiye'den yapılan üst düzey resmi ziyaretler ve ikili işbirliği konuları ile daha olumlu yöne çevrildi açıklaması geldi. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin Mısır Büyükelçisi Jonathan Cohen'den de açıklamalar geldi. Cohen, ateşkes ve Birleşmiş Milletler'in silah ambargosuna saygı duyulması gerektiğine inanıyoruz. Libya'daki tarafların Birleşmiş Milletler himayesinde krize siyasi bir çözüm bulmak için müzakerelere dönmeleri gerekiyor. Zaten ne zaman Türkiye ve Ulusal Mutabakat Hükümeti ilerlese hemen bir müzakereyi dayatıyorlar. Müzakere müzakere, savaşa gerek yok. Ama Hafter Trablusgarp'ın kapılarına kadar dayanmışken müzakere yok. Ne zaman oraya Türk ordusu gitti, oradaki halkı kurtarıyor, hemen müzakere talep ediyorlar.
Libya'nın doğusundaki işgalci güçlerin lideri darbeci Hafter, Bingazi'de sözde komutanları ile bir toplantı gerçekleştirdi. Middle East Eye'a konuşan Türk yetkili, tek diyeceğim Vatiyye saldırısını yapanların çok büyük bir hata yaptıkları, buna sert bir karşılık verilecek açıklaması geldi. Fransız Le Monde, Erdoğan Libya politikasını ve gaz iddialarını savunmak için Mustafa Kemal'in 1918'den sonra Türkiye'yi bölmeye çalışan batılı güçlere karşı mücadelesini sürdürüyor açıklaması geldi. Libya'nın ilk düşünce kuruluşu Sadak Enstitüsü Direktörü Anes El Gomati'den de açıklamalar geldi. Libya Türkiye'ye sadece siyasi ve ticari bir ilişki kurmanın ötesinde bakıyor. Onlarla Osmanlı'dan gelen bir bağımız var. Onlarla stratejik bir ilişki kurmak istiyoruz açıklaması geldi. Evet, güzel bir açıklama. Öte yandan Yunan Bakan Yardımcısı Türkiye'nin gücünü küçümseyebileceğimizi sanmıyorum diyerek adeta bir itirafta bulunmuş oldu. Rus Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Libya'daki durum çok karmaşık ve çözülmesi bir o kadar zor açıklaması geldi. Acaba neden bu soruyu kendilerine soruyorlar mı? Çözülmesi neden bu kadar zor? Bizim bir suçumuz var mı? Ya bu açıklamaları nasıl yapabiliyorlar ben de bilmiyorum. İngiltere merkezli Financial Times'tan da açıklamalar geldi. Dürüst olalım. Türkiye Trablus'un düşüşünü durdurdu. Onların müdahalesi olmasaydı insani bir felaket yaşanırdı dedi. Sanki İngilizlerin umurundaymış gibi, böyle halkı düşünüyormuş gibi bir açıklama gelmiş. Saraç Malta'da resmi törenle karşılandı. Bilindiği gibi Ulusal Mutabakat Hükümeti lideri Saraç dün akşam saatlerinde Malta'ya resmi bir ziyarette bulunmuştu. Burada Malta'nın da Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni desteklediğini ve ülkemize destek verdiğini görüyoruz. Geçen gün yine ülkemizi destekleyen önemli açıklamalar yapmışlardı. Evet, kritik Libya gelişmeleri bu kadar. En önemli başlıklar burada. Fransız ordu sözcüsünün Vatiyye'ye yapılan saldırıyla bir ilişkimiz yok açıklaması. Bu oldukça önemli bir açıklama fakat ciddiye alınır mı bunu zamanla göreceğiz. Evet, onun dışında Yunanistan'ın itirafı Türkiye'nin gücü konusunda, bunlar önemli gelişmeler. Yine İtalya Dışişleri Bakanı'nın ülkemize gelmesi. Evet, lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.